Ben Maksut'a bakmıştım ama yanlış geldim herhalde.
Veysel Bey mi?
Evet.
Maksut Bey içeride sizi bekliyorlar.
Ayakkabı çıkıyor mu?
Nasıl isterseniz.
Kalsın o zaman.
Peki. Veysel Bey geldiler efendim.
Vay dayıoğlu. Gel gel.
Al kızım sen şunu. Ya burası neymiş böyle? Saray gibi vallahi.
Ha, Harun'un mekan. Şimdilik bana verdi. İşleri buradan idare ediyor.
Vay arkadaş. Kaç oda var burada?
Var bayağı var. Geç otur şöyle. Geç.
Doğalgaz kaç para geliyor ya?
Ya dayıoğlu ben neredeyim, sen neredesin? Biz milyonlarla oynuyoruz, sen bana doğalgaz faturası diyorsun. Bak oğlum senin sıkıntın bu. Küçük düşünüyorsun, küçük. Ya genişlet ufkunu biraz. Aç kafanı.
Hayırdır, geçmiş olsun.
Önemli değil, iş kazası.
Sen şimdi baya baya voleyi vurdun yani ha?
Ya iki iş yaptım, iyi de para kaldırdım. Ama hala bir numara değiliz. Dediğim gibi. Bu alemin kralı olacağım dayıoğlu. Bu yola baş koymuşum.
Gururumuzsun Maksut. Ailemizden daha bugüne kadar senin gibi bir adam çıkmadı. Bu kardeşin her zaman seninle beraber.
Ya dayıoğlu ben de seni onun için çağırdım. Kapat şu tamirciyi, yanıma takıl. Bana senin gibi güvenebileceğim adamlar lazım sağıma soluma.
Kaç para maaş vereceksin? Yalnız söyleyeyim, ben sigorta yemek de isterim ha.
Bak oğlum yine küçük düşünüyorsun ya. Neyse sen parayı dert etme. Ben senin cebini boş koymam. Da seni bir şekle sokmak lazım. Şöyle bir takım çekelim sana.
Vay be. Sen gerçekten kafana koyduğunu yapıyorsun ha. Helal olsun sana.
Daha yapılacak çok iş var dayıoğlu.
Elif mi?
Tam istediğin gibi birini buldum. Akşama gelecek.
Sağlam biri.
Merak etme. En iyisi.
Hey. Akşam gelsin görüşürüz.
Benim dışarıda işlerim var. Yine uğrarım.
Hadi eyvallah.
Gidiyor musunuz Harun Bey?
Gidiyorum.
İyi. Hadi görüşürüz.
Bu ne lan böyle?
Sandviç. Delikli peynir de var içinde. Koparayım bir parça yersin.
Ya vallahi ben seni yanıma almakla hata mı ettim acaba ya? Bilmiyorum ki. Allah'ım sen bana sabır ver.
Ya söyleyeyim sana tost yapsınlar.
Ya dayıoğlu Allah için konuşma sen ya, sus. Ya bak oğlum benim kafamda milyon tane düşünce dönüyor. Sen bana tost diyorsun, sandviç diyorsun ya. Bırak şu küçük düşünceleri.
Takım nasıl olmuş?
Hey. Adama benzemişsin biraz.
O zaman şu kafandakileri bana da anlat da Maksut. İş konuşalım biraz.
Akşam bir misafirimiz gelecek. O gelsin de büyük darbe vuracağım bunlara.
Kime?
Yörükhanlar oğlum, kim olacak?
Ha. Nasıl bir plan bu?
Bak. Bir zincir en zayıf halkası kadar sağlamdır dayıoğlu.
Yani?
İşe en zayıf halkadan başlayacağız dayıoğlu.